Şimdi burada çok enteresan, ben kısaca bunları sormak istiyorum. Mesela diyabet hastalarının diyabetle yaşamasının sebebi nedir?
Şimdi benim gözlemim diyabet hastalarının kendi hatalarını fark etseler bile hata yaptıklarına inandığı kişilerden gelip özür dilemediklerini fark ettim. Özür dilemekte, o insanların önünde eğilmekte çok zorlanan insanlar ne yapıyor biliyor musunuz? Evet, sana karşı bir hatam var, ben kendi cezamı kendim veririm, önünde de eğilmem diyor. Bu tarz <laughs> duygulara ve düşüncelere sahip olan insanlarda diyabet oluyor.
Peki gastrit ve ülser?
Gastrit, ülser, reflü, bunlar üçlü kardeş diyorum ben bunlara. İşte birisi şeyinde sindirim borusunda, diğerleri de midede olan şeyler asit salgılıyor. Genellikle midede biz hazmetmek için kullanırız ya mide gaz şeyleri, asitleri falan.
Evet.
Hazmedemediği olaylar çoksa kişinin, ama şimdi hazmedemediği ne demek biliyor musunuz? Mesela diyelim ki ben şunu böyle oynarken falan yere düşürdüm.
Ha.
Siz diyorsunuz ki bu böyle olmamalıydı diyorsunuz. Ama olmuş artık. Siz hala diyorsunuz ki bu böyle olmamalıydı.
Ay, aynen.
Ya olmuş diyorum. Siz 3 ay sonra diyorsunuz ki bu böyle olmamalıydı. 6 ay sonra yine aynı şeyi söylüyorsunuz.
<laughs> Kesin benim reflüm ondan.
Evet. Ha, reflü başka.
Reflü ne?
Reflü kimseyi kırmamak için gerçek düşüncelerini söylememek. Çünkü neden kırmaktan korkuyorsunuz? O kişileri kaybetmekten korkuyorsunuz. Neden kaybetmekten korkuyorsunuz? Yalnız kalacağınızı zannediyorsunuz. Çünkü zannediyorsunuz ki etrafınızda kimdir o? Genellikle anne babadır. Onları kaybedersem kimse bana onlar gibi sevgi veremez. Külliyen yanlış. Bu bir zan, öyle zannediyorsunuz. Peki siz zannediyor derken kimi kastediyorum? Şimdi bizim iki parçamız var aslında. Bir, aslında içimizdeki o çocuk kalmış kalan taraf ve biraz da primitif, böyle basit düşünen taraf. Mesela işte kimse beni annem gibi sevemez. Doğru değil ama öyle inanıyorsun. O içindeki çocuk aslında. Bir de erişkin tarafı. Şimdi çocuk tarafı ne kadar baskınsa mantıklı olmayan düşüncelere o kadar sahip oluyorsun ve onları o kadar savunuyorsun. Şimdi bu çocuk tarafını yine zedelemeden ve kırmadan, ezmeden mantıklı tarafını geliştirmen lazım. Ve bu ikisini dengelemen gerekiyor. O zaman çok fark eder.
Evet.
Yani siz çok rahatlıkla sevdiklerinize, anne babanıza özellikle tabii ki düzelir.
O zaman reflü düzelir mi mesela? Şaka yapıyorsunuz ya.
Ya canım yani.
Peki hipotiroid?
Hipotiroidle ilgili sorunlar, boğazla ilgili sorunlar.
Bende.
Şimdi reflü ve tiroid zaten birlikte olma ihtimali yüksek. O da yine Hashimoto bu sefer, geçen sefer de konuşmuştuk.
Hashimoto. Evet.
Başkaları için yaşamak. Yani siz de o zaman demek ki başkaları için yaşamak, onları kırmamak, gerçek duygularını ifade etmemek gibi böyle üçlü bir öbek var.
Hepsi yalnız kalmaktan korkmaya geliyor, dayanıyor. Bu korkunuzu yenmeniz lazım.
Benim böyle bir korkum var diyorsunuz yani.
Evet, evet. Şimdi yalnız kelimesini ben kelimelerle araştırmayı çok severim. Ne demek? Yalnız kelimesinin kökeni yalından geliyor. Mesela hatta birçok yerde yalınız diye kullanılır. Yalınız kaldım falan diye. Yalından gelen bir şey. Yalın nedir? Saf, öz demek. Aslında yalnız olmak, öz olma başarısını göstermek demektir. Kendin olma başarısını göstermek. Fakat garip bir şey vardır. Yalnız olma, yani öz, saf olmayı başardığın zaman asla yalnız kalamazsın. Hatta yalnız kalabilmek için telefonunu kapatırsın. O kadar çok insanlar senin etrafında seninle birlikte olmak için, seninle konuşabilmek için çevreni alırlar. Çünkü öz olan, saf olan insanlar bir çekim gücüne sahiptir. Herkes onlara dokunmak, onlarla konuşmak, onlarla olmak ister.
Çok enteresan. Anlattığınız şeyler birebir doğru. İşitme kaybı.
İşitme kaybı bazı şeyleri duymak istememekle alakalı. İki türlü oluyor. Bir, sadece kendi bildiğini doğru olduğunu düşünen, kimseyi dinlemek istemeyenler de oluyor. Eleştiri kabul etmek istemeyenler de oluyor. Bir de evde çok böyle çocukken kavga, gürültü, tartışma olduğu zaman çocuğun kaçıp bir yere gidecek hali yok. Evde yaşamak zorunda. Duymamak için bir karar veriyor. Diyor ki bunun tek yolu herhalde onlar konuşsun, öyle bir şey olsun ki onlar konuşsun, ben ama onları duymayayım diyor. Ve yavaş yavaş duyma kaybı oluşmaya başlıyor. Şimdi bu tabii garip. Yani bir çocuk böyle bir şey düşündü de kulağın bunun nereden haberi oluyor kulağın, değil mi? <laughs>
Bilinçaltı.
Şimdi Kur'an'da diyor ki o gün diyor onların derileri onların aleyhine şahitlik eder diyor mesela. Çok ilginç. Düşünsene, deri konuşuyor. Diyor ki bu beni hor kullandı. <laughs> Ama sadece bu öldükten sonra olmuyor ki. Hastalıklar da sana şunu söylüyor. Beni yanlış kullanıyorsun diyor. Mide diyor ki bak beni yanlış kullanıyorsun. Benim amacım, benim işim hazmetmek. Sen diyorsun ki bu neden o böyle oldu? O önce onun olanı kabul etmen lazım diyor. Yani organlar hal diliyle bizle aslında konuşuyorlar. Onların konuşması ya hastalanarak oluyor ya da sağlıklı kalarak oluyor.
Peki kabızlık?
Kabızlık çok fazla sahip olduğu şeyleri sıkıca tutmak, kavramak, kimseye vermemek, kendisi de kullanmamak. Biraz tutumluluğu aşan bir şekilde ne diyorlar ona? Aşırı cimrilik ya da duygularda cimrilik.
Cimrilik mi? Cimrilik.
Mesela geçmişteki bir öfkesine sıkıca tutunmak. Birine kızgınsın sen. Mesela öyle bir hanımla ben çalışmıştım. Bypass falan olmuş. Kalbinde büyük sorun var. Çocukken anne babası ölüyor, teyzesi büyütüyor. Çok kötü davranmışlar.
Onlardan bahsederken böyle ateş püskürüyor. Dedim ki bakın bu kalbinizdeki sorun bu duyduğunuz öfkeyle alakalı. Eğer iyileşmek istiyorsanız onları affetmeniz lazım dedim. Kadın dövecekti beni.
Ay.
Dedi ki asla affetmem, onları ölürüm de affetmem dedi. 6 ay sonra öldü kadın. Evet. Yani mesela biz hastalığı seçiyoruz ya, ölümü de dolaylı olarak seçiyoruz. Şimdi o söylediği söz ne demek? Şimdi bakın şöyle bağlıyor. Ölürüm de affetmem. Şimdi affedince kalbi rahatlayacak çünkü. Diyor ki iki seçenek var. Ya affedeceksin, yaşayacaksın. Ya affetmeyeceksin, öleceksin. Kadın diyor ki ikinci seçeneği alayım lütfen.
Ay. Bunu bile seçiyor.
Evet, bunu bile seçiyoruz.
Çok enteresan. Kısırlık.
Kısırlık tabii ki çocuk sahibi olmamakla, olmak istememekle ilgili bir şey. Ya da şöyle söyleyebiliriz, çocuk sahibi olmaktan korkmak. Neden? Tabii ki herkesin kendince sebebi var. Atıyorum bir şekilde çocukların korumasız olduğunu düşünebilir. Her an zarar göreceklerini düşünebilir. Çünkü kendisi çocukken zarar görmüştür. Ya da geçmiş hayatlarında çocuklarına sahip olamadığını düşünüyordur. Onlara iyi bakamamıştır, ölmüşlerdir vesaire vesaire. Ve yine demiştir ki aman çocuk mu? Asla.
Panik atak.
Panik atak anne baba şeyin güvencesinden ve sevgisinden yoksun büyümek. Şimdi ya onlar boşandıkları ya da öldükleri için yalnız kalıyor çocuk. O erken kesinti dediğimiz dönem o. Çünkü çocuğu kendine güvenli yapan, hayat, sağlam bir şekilde ayakta durup da güvenli bir şekilde kalbinin normal atmasını sağlayan şey babanın ona verdiği güven duygusu, annenin ona verdiği sevgi. Süt nasıl alıyorsa, gıda nasıl alıyorsa bunlar. Şimdi bunlar olmayınca nasıl oluyor biliyor musunuz? Mesela buraya gelsin otursun böyle yapar. Böyle yapar, şunu yapar, şöyle yapar. Sürekli hareket halinde. Yani o ağırlığı olmayan yelkenli gibi. Sağa sola yatar ya yelken. Ama o duygusu çok şey olan, tatmin olmuş olan kişilerde bir dinginlik ve huzur hali görürsünüz.
Peki saç ve kirpik yolma.
Kararsızlıkla alakalı.
Kararsız insanlara öneriniz nedir? Mesela ben çok kararsızım.
Kararlı olsunlar dermişim. <laughs> Bu kadar olmuyor tabii, kolay olmuyor. Evet.
Ben valla bir gün mesela karar veririm. Ertesi gün o karar, ama şöyle işimle ilgili asla değil. Bu benim kişisel yaşantımla alakalı.
Hı?
Ama şöyle de bir huyum vardır. Sonunda bir karar veririm. O karardan da asla dönüşüm olmaz.
Siz kararsız değilsiniz. Şimdi kararsız kişiler karar vermemek konusunda çok kararlıdırlar.
Çünkü bir karar verdiğiniz zaman onun sorumluluğunu altına imzanızı atıyorsunuz. Sorumluluğunu alıyorsunuz. Yani bunun sonucunda iyi bir şey de olabilir. Benim ve başkaları için kötü bir şey de olabilir. Bütün hepsinin sorumluluğunu ben alıyorum. Yani iyiyse de benim sorumluluk, kötüyse de benim. Şimdi burada yanlış yapma korkusu çok önemli kararsızlarda. Yanlış yapmak istemiyor. Çünkü yanlış yaptığı zaman onunla nasıl baş edeceğini bilemiyor. Aynı o diyabet hastalarında olduğu gibi. Yanlış yaptığınız zaman yapılacak en basit şey önce yanlışınızı kabul etmek, sonra özür dilemek, sonra yaptığınız tabii ki
Yanlış yaptığınız kişiden mi özür diliyorsunuz? Kendi kendinize evrenden mi özür diliyorsunuz?
o kişiden ve sonra kendini affetmek. Evet, bu yanlış yapılabilir. Hayat yanlış yapmak için Tanrı'nın bize gönderdiği bir yerdir. Burası çok önemli.
Hı hı.
Ne diyor Kur'an'da biliyor musunuz? Sen onlar için çok üzülme diyor, Müslüman olmaları için. Eğer isteseydik biz onları bir gecede Müslüman yapardık. Fakat öyle olsaydı bile biz onları alırız, yanlış yapan, günah işleyen bir topluluk yaratırız diyor. Buradaki günahla yanlış aynı şey. Neden böyle söylüyor? Çünkü insanlar, insanoğlu daha doğrusu, yanlış yaparak doğruyu bulan bir varlık türü. Yüceliği de orada aslında. Ben bir şeye doğru dediğim zaman, bir insan bir şeye doğru dediği zaman artık o kesin doğru. Çünkü yanlışını denediği için doğrunun ne olduğunu bilir. Denemeden nereden biliyorsun? Birisi sana diyor ki bu yanlış evladım, şu doğru. Sen de robot gibi onu yapıyorsun. Tanrı böyle bir şey istemiyor. Zaten öyle varlıklar vardı. Melekler öyleydi. Onun için melekler itiraz ediyorlar. İnsanı yaratınca diyor ki biz hiç şey yapmıyorduk, senin sözünden çıkmıyorduk. Diyor ki ben sizin bilmediğinizi bilirim. İnsanı yaratıyor. Yanlış yapacak bir varlık yaratıyor. Oradaki planı çok daha farklı.